Merhaba sevgili Kartallı çocuklar. Bir önceki dersimizde sorduğum bilmecenin cevabı Atatürk'tü. Bugünkü dersimizde iletişimle ilgili sohbet edeceğiz. Çocuklar, eskiden insanlar birbirleriyle haberleşmek için posta güvercini, tamtamlarla ses çıkarma, ateş, duman, ağaçlara vurma, atlı haberci gönderme gibi yöntemler kullanıyorlarmış. Bugün teknolojinin gelişmesiyle birlikte televizyon, radyo, telefon, gazete, dergi gibi yöntemler kullanıyoruz. Sizinle birlikte bugün sanat etkinliği olarak bir telefon yapmayı planladım. Telefon yapımı için gerekli olan malzemelerimiz yapıştırıcı, renkli kağıtlar, rafya, makas, zımbaya ihtiyacımız var. Bir de sayılarımızı yazmak için C D'ye. Buraya telefonumuzun şeklini çizelim. Bir de ahizemizi çizelim çocuklar. Şimdi kesme işlemine geçelim.
Evet, ahizemiz de hazır. Şimdi de küçük bir rafyaya ihtiyacım var. Bu rafya telefonumun kablosu olacak çocuklar. Rafyayı telefon kablosu gibi yapabilmek için küçük bir işlemden geçiriyorum. Sonrasında da telefonun ahizesine ve gövdesine birleştiriyorum. Bunu yapıştırıcıyla da yapabilirsiniz. Zımba da kullanabilirsiniz. Ben zımba kullandım. Çocuklar, telefonumuzun numaralarını C D'nin üzerine yazacağız. Ya da önceden hazırladıysak eğer yapıştırabiliriz. Ben buraya hazırlamıştım numaralarımızı. Sırayla numaralarımızı yapıştıralım. Birden başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve sıfır.
Benim telefonum hazır çocuklar. Bakın, şimdi sıra sizde. İsterseniz bunu farklı bir renkli kağıda da yapıştırabilirsiniz. Etkinliğimiz bitti çocuklar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın ve lütfen evde kalın.